Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayat Bilgi dersinin birinci ünitesi olan Okulumuzda Hayat adlı e, başlığı inceleyeceğiz arkadaşlar. E, ve yanımda kim var?
Yağmur.
Yağmur yanımda. Evet, hemen başlayalım mı?
Evet.
Evet, başlığımız büyüyorum, değişiyorum. Arkadaşlar, hepiniz de biliyorsunuz ki işte dört yaşındaki zamanı hatırlayan arkadaşlar olabilir. üç yaşındaki olan yaşında olduğumuz zamanlar aklımıza gelebilir böyle ufak ufak. Sonra nedir? beş, altı ne yapıyoruz? İşte büyüyoruz. Ne yapıyoruz? Dolayısıyla değişiyoruz. İşte ellerimiz büyüyor, saçlarımız uzuyor, yüzümüzün şekli yeri geliyor, değişebiliyor. Değil mi? Şimdi bakalım kitabımız bizlere neler söyleyecek. Bizi diğer insanlardan ayıran bir takım özelliklerimiz vardır. Bu özelliklerimiz bizi eşsiz ve özel yapar. Evet. Bizi eşsiz ve özel yapan özelliklerimiz arasında neler var? Saç rengimiz, göz rengimiz, boyumuz, kilomuz, yapmaktan hoşlandığımız şey, şeyler ve benzeri şeyler yer alabilir. Büyüdükçe ne olur arkadaşlar? Boyumuz uzar, kilomuz değişebilir. Yani kilomuz artabilir, azalabilir. Daha önce yapmadığımız şeyleri yapabilecek duruma gelebiliriz. Değil mi? Yani mesela nedir? Atıyorum iki yaşındaki, üç yaşındaki bir çocuk belki kendi annesinden, babasından yardım alarak tırnaklarını kesiyordur. Değil mi Yağmur?
Evet.
Ama diyelim ki yedi yaşında, sekiz yaşına geldiği zaman ondan sonra belki artık yavaş yavaş kendisi tırnak kesmeye başlayabilir.
Ben yapıyorum.
Kendi tırnakları veya kişisel temizliğini rahatlıkla yapabilir.
Ben yapıyorum anne.
Demek ki büyüdükçe aynı zamanda ne yaparız? Yeni becerilerimizi de kazanırız. Mesela üç yaşındadır. Belki bir tane basketbol topunu kaldırmayacak güçtedir. Ama diyelim yedi sekiz yaşına geldiği zaman belki de basketbolu topunu potasına bile atabiliyordur kişi. Değil mi?
Ben attım bir kez.
Aa, Yağmur bir kere atmış. Örneğin boyumuz uzayınca kıyafetlerimizi kendimiz dolaba asabiliriz. Mesela aşağıda bazı arkadaşların fiziksel özellikleri varmış. Bakalım hepsini bunları beraberce inceleyelim.
Ben okuyabilir miyim?
Mesela bu arkadaşımızın, evet okuyabilirsin Yağmur.
Bu arkadaşımız şöyle demiş. Uzun sarı saçlarım var.
Evet, uzun sarı saçlarım var. Bu ne demiş Yağmur peki?
Burada da sarı saçları var. Bu arkadaşımız da benim kahverengi gözlerim var.
Demiş. Ve bu da ne demiş? Bunu da ben okuyayım. Uzun boylu ve zayıfım demiş bu arkadaşımızdan. Bakın üçü de birbirinden farklı özellikleri vardır.
Bunu da ben okuyayım.
Mesela bu arkadaşımız şöyle demiş, Yağmur okusun bize.
Müzik dinlemekten zevk alıyorum.
Evet, müzik dinlemekten zevk alıyormuş. Bu arkadaşımız da kitap okumayı çok seviyormuş. Mesela bu arkadaşımız ne yapıyormuş Yağmur? Neyden çok hoşlanıyormuş?
Dans etmekten hoşlanırım.
Bu arkadaş da dans etmekten hoşlanıyormuş.
Burada bir balerin olmuş.
Evet, mesela dans ediyormuş. Mesela buradaki arkadaşımız da bisiklet sürmeyi çok seviyormuş. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Herkes, tüm insanlar birbirinin aynısı olmak zorunda değildir. Mesela her insanın hoşlandığı, yapabildiği veya yapmak istedikleri birbirinden yapmak istedikleri şeyler birbirinden farklı nedir? Olabilir. Sayfayı tutamadım. Hı. Şimdi şöyle bir uygulamamız var. Ee, bu uygulamamızı beraberce yapmaya çalışalım. Olur mu Yağmur?
Tamam, ben okuyabilir miyim bunu?
Ben okuyayım, sana sorayım olmasa.
Tamam.
Şöyle diyor uygulamamızda. Aşağıdaki öğrenciler fiziksel özelliklerini inceleyerek yanlarına bırakılan boşlukları doldurunuz demiş. Mesela bu arkadaşımızın fiziksel özelliği ne diyebiliriz Yağmur?
Zayıfım, uzunum, şapka takmayı çok seviyorum.
Ha, Yağmur dedi ki ne? Mesela zayıftır. Ondan sonra nedir? Uzun boylu dedi. Bazen bunlar birbirine göre de değişebilir. Mesela bir arkadaş belki de şunu diyordur. Ya yok, bence çok uzun boylu değildir. Bu şekilde olabilir. Mesela bu arkadaşımız hakkında ne diyebiliriz? Fiziksel özellikleri.
Kilolu.
Evet, kilolu. Yani buna şişman mı diyelim? Kilosu var. Kilolu.
Sonra kısa boyu.
Sonra kısa boylu dedi Yağmur.
Baş.
Sonra nedir? Ben de şöyle saçları mesela, değil mi? Saçları nedir? Turuncu mu diyelim, sarı mı diyelim?
Turuncu.
Turuncu olsun. Saçları da turuncuymuş. Mesela bu arkadaşımız hangi, bu arkadaşımıza bakalım. Özellik, fiziksel özelliklerini inceleyecek olursak.
Hmm, saçları kahverengidir.
Ee, saçları kahverengi dedi Yağmur. Saçları kahverengi, kahve.
Gözleri siyah renk.
Gözlerini, Yağmur burada gözlerini görebildi. Belki sizler ekran başındakiler gözlerini tam rengini test, e, görememiş olabilirsiniz. Yağmur gözleri hangi renk dedin?
Kahverengi değil, siyah.
Siyah mı? Siyah mı? Hı hı.
Evet.
Gözleri siyah. İşte bunlar nedir arkadaşlar? Ee, bunların nedir? Fiziksel özellikleridir.
Bir de uzun boylu.
Heh, bir de uzun boylu dedi. Onu da yazalım mı? Yazalım hadi. Bir de nedir? Uzun boylu.
Mesela burada bir tane uygulamamız var. Aşağıda verilen noktalı yerleri kendi özelliklerimize dolduralım. Arkadaşlar siz de bunu kendinize göre doldurabilirsiniz. Ben bunu Yağmur'a göre dolduracağım.
Benim saçlarımın rengi
Mesela Yağmur, senin saçlarının rengi nedir?
siyah.
Siyahmış Yağmur'un saçları rengi. Ee, benim ten rengim
Bildiğimiz ten rengimiz.
biraz daha beyazsın Yağmur.
Beyaz diyelim öğretmenim.
Beyaz diyelim.
Çünkü ten rengim derse anlamam.
Evet, siyahi olan arkadaşlar da var değil mi mesela?
Evet, benim göz rengim kahverengi.
Göz rengi. Yağmur'un gözleri kahverengi. Kahve. Ee, Yağmur'un boyu
Uzun.
mesela tahmini olarak işte e, bir metre yirmi santimetredir diyelim. Sonra Yağmur'un kilosu.
Kilom yak yirmi.
Yağmur yirmi kiloymuş. Yağmur, senin biraz yemek yemen lazım.
Evet, eskiden on dokuz kiloydım.
<laughs> Bak demek ki zaman geçtikçe nedir?
Kilo da alıyoruz.
Kilolarımız, fiziksel özelliklerimiz ne oluyor? Değişiyor. Farklılıklarımız bir farklılıklarımızla bir aradayız, değil mi? Şimdi arkadaşlar, insanları birbirinden ayıran kendine özgü, kendine özgü olan özelliklere bireysel özellikler denir.
Evet. Bireysel özellikler şöyle anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Bireysel özellikler şöyledir. Saçımızın rengi, gözümüzün rengi, kilomuz, sonra başka boyumuz.
Evet. Bunlar nedir? Bireysel özelliklerimizdir. Aynı şekilde bireylerin yetenekleri, becerileri ve ilgi alanları farklı olabilir. Mesela Yağmur, sen en çok ne yapmayı seversin?
Yapmayı
En çok ne yapmayı seversin?
ben mi?
Evet, sana sordum.
En çok ders çalışmayı severim.
Yağmur mesela ders çalışmayı çok seviyormuş. Mesela Yağmur, ben ne yapmayı çok severim? Ben de müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bak ne oldu? Farklılıklarımız oldu değil mi? Mesela yine aynı şekilde arkada aşağıda e, iki tane arkadaşımızın e, konuşmaları var. Şöyle diyor mesela. Arkadaşlarım ve ben aynı değiliz. Değil mi? Aynı olmaları da mümkün değil. Yani bunlar ikiz olsalar bile.
Hem aynı olsa bile çok dünya çok sıkıcı olurdu.
Evet, değil mi? Farklılıklarımızla güzel oluyor. Ve ne diyor mesela başka da bu arkadaşımız? Diyor ki ne?
Ben matematik dersini seviyorum.
Seviyorum. Erdem hayat bilgisi dersini seviyormuş.
Erdem, Erdem arkadaşımız galiba bu.
Bakalım. Arkadaşlarımızla mesela bu arkadaşımız da şunu söylüyor. Arkadaşlarımızla benzerliklerimiz de vardır demiş. Tabii bazen saç renkleri aynı olabilir.
Evet. Mesela mesela abimle benim saç renklerim aynı.
Hı, evet. Ben çevre kulübüne üyeyim. Bak nedir? İşte bir yeteneği, bir becerisi ve ilgi alanı ol diyebiliriz.
Evet.
Mesela ben çevre kulübüne üyeyim demiş. Beyza da çevre kulübüne üyedir. Nedir? Aynı da olabilir mesela.
Evet.
Ve geliyoruz. Fiziksel ve zihinsel engeli olan kişilerle dalga geçmemeliyiz. Onlarla iyi geçinmeliyiz.
Evet. Çünkü onun yerinde bir ağız olsaydık dalga geçseler de olmazdı.
Tabii empat, tabii empati yapmak lazım arkadaşlar. Bizler de nedir? Birer engel adayı olabiliriz. Dolayısıyla nedir? Çevremize fiziksel ve zihinsel engelli kişilere dalga kesinlikle geçmemeliyiz. Tam aksine ne yapmalıyız? Onlara yardımcı olmalıyız. Onlara hayatı kolaylaştırmalıyız.
Mesela tekerlekli sandalyede biri varsa ona yardım etmeliyiz.
Evet, onların kendilerini özel hissetmesini ne, ne yapmama, ne yapmalıyız? Kendi imkanlarımız doğrultusunda hissettirebilmeliyiz. Bu farklılıklar, farklılıklardan dolayı karşımızdaki kişilere saygılı olmalıyız.
Evet.
Onlara hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Böylece ne oluruz? Daha mutlu oluruz.
Hem de daha çok arkadaş kazanmış oluruz.
Kesinlikle bir sürü arkadaşımız olur. Ne güzel. Şimdi aşağıdaki tabloyu kendinize göre doldurunuz diye bir uygulamamız var. Şimdi bakalım Yağmur, sana soruyorum. Ee, en sevdiğimiz ders.
Benim mi?
Evet.
Mateminto. Matemito.
Mataminto nedir?
Matematik.
Mesela matematik. Senin en sevdiğin arkadaş, en sevdiğim arkadaşım.
Derin.
Derin'inki nedir? Ne olabilir sence?
Hmm, Derin'in en sevdiği arkadaşı mı?
Hayır. En sevdiği ders.
Derin'in en sevdiği ders on ikide matematik.
Matematik mi?
Evet.
Olabilir. Onunki de matematikmiş. Peki en sevdiğin, en sevdiğimiz oyuncak
Derin'inki squishy.
nedir?
Squishy.
Squishy'ymiş. Neyse artık.
Evet.
Bakalım ben aynısını yazdım.
Yumuşak şeyler.
Yumuşak bir şeymiş. Yağmur, senin en çok sevdiğin şey?
Dur. Ha şey. Oraya bebek.
Aa, oyuncak bebeklerini çok seviyormuş. Tuttuğun futbol takımı Yağmur.
Aa, Beşiktaş.
Beşiktaş. Arkadaşınki ne olabilir? Bilgin var mı?
Galatasaray.
Galatasaray. En sevdiğin yemek?
E, makarna.
Arkadaşınki ne olabilir sence? Bilgin var mı?
Pilav.
Yani her, hepsini bilmek zorunda değilsin tabii ki.
Evet.
En sevdiğin şarkı?
Şarkı. Maç yazarı.
Maçka yolları taşlı geliyor karlı.
Gidiyor sarı.
Sarı saçlı mı? Kalem kaşlı mı? Maçka yolları dedi Yağmur. Arkadaşınki ne olabilir sence? Tahmin edebiliyor musun?
Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki'nin bir şarkısı.
Peki sevdiğin spor?
Şimdi spor bir düşüneyim. Dans etmek.
Oo, dans etmek spor mu? Bir sosyal aktivite.
Na, o zaman
Spor da olabilir aslında dans etmek. Dans etmek olsun.
tamam öyleyiz. Tamam, dans etmek.
Dans etmek. Arkadaşınki ne olabilir?
Arkadaşımınki tahmin edeyim logo yapmak.
Loga yapmak.
Evet.
Yoga.
Logo ne olduğunu biliyor musun baba?
Hı. Ha, yoga yapmakmış.
Om.
Wow, <laughs> derinin özelliklerine bak. Sevdiğimiz kitap?
Benim en sevdiğim kitap Uçan Masallar.
Uçan Masallar. Mesela arkadaşınki ne olabilir diyelim diyecek olursa Pamuk Prenses olabilir.
Pamuk Prenses.
Bakın ne kadar farklılarmış. Ama Yağmur arkadaşını çok seviyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar çantamı hazırlıyorum altı bir başlığımız var. Ne yapıyoruz mesela? Biz akşamdan e, ödevlerimizi yaptıktan sonra diyelim ki ertesi sabah diyelim ki okula gideceğiz. Tabii ki okula gidemeyen arkadaşlar da olabiliyor. Yağmur mesela haftanın iki günü gidiyor. Umarım bu e, Covid on dokuz virüsü bir an önce e, gider. Biz tüm dünyada.
Okula her gün giderim.
Biz ne yapıyorduk? Bundan önceki zamanlarımızda ne yapıyoruz? Bir gün önce de akşamda çantamızı hazırlıyoruz. Ee, sabah uyandığımızda panik yapmamak e, için.
Kontrol ediyorum ben.
Şimdi bakalım ne yapıyoruz? Haftalık olarak hazırlanan ve hangi gün hangi derslerin kaçıncı saat işleneceğini gösteren çizelgelere ne diyoruz? Biz ne yapıyoruz?
Ders programı deniriz.
Ders programı diyoruz. Ders programına uygun okul eşyalarımızı götürmezsek derslerden geri kalırız. Mesela diyelim ki evet.
Bir de notlarımız düşük alırız.
Mesela Türkçe dersinde ne yaptı? Öğretmenimiz bize dedi ki yanınızda bir tane sözlük bulundurun. Türkçe dersinde o zaman diyelim ki Türkçe sözlüğünü götürmezsek öğretmen sözlükte bir, bir kelimenin anlamına bakmanızı istediğinizde ne olabilir? Diğer arkadaşlarınız o kelimenin anlamında sözlüğünden bakarken e, bizler ne yapabiliriz? O zaman e, bakamayabiliriz ve dolayısıyla nedir? Derse katılımımız e, olmaz ve dolayısıyla kendimizi mutsuz hissederiz. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Okul eşyalarımızı e, dersin programına göre götürmemiz lazım.
Bunu da ben okuyabilir miyim?
Oku Yağmur.
Okula hazırlıklı gidersek okul başarımız artar.
Evet. Daha sonra şöyle söylüyorum mesela ağır çanta taşımak sağlığımızı olumsuz etkileyeceği için gereksiz malzemelerimizi ne yapmalıyız? Çantamıza koymamalıyız.
Ben ondan da hep ders programına bakarak koyuyorum.
Evet.
Zaten bizde ana dersler var.
Hı. Mesela nedir? İşte burada aşağıda verilen tablo ders programına göre tamamlayabiliriz. Mesela diyelim ki pazartesi günü hangi dersim varsa
Benim pazartesi günüm ilk önce hayat bilgisi geliyor.
bir tanesini yapalım mesela. Mesela hayat bilgisi varsa Yağmur ne yapmalı? Hayat bilgisi kitabıyla hayat bilgisi Kitabıyla ne yapmalı? Defteri varsa defterini koymalıdır.
Var.
Evet. Mesela diyelim ki matematik varsa,
Türkçe sonraki ders.
he, Türkçe diyelim. Sonraki ders Türkçe. Türkçe varsa Yağmur mesela ne yapmalı? Eğer sözlük varsa, öğretmen söylemişse sözlüğünü götürmeli.
Öğretmen sözlüğü.
Türkçe defterini götürmeli, Türkçe kitabını götürmeli, değil mi? Biz bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları bu şekilde haftalık ders programımıza göre ne yaparız? Çantamızı hazırlarız. Mesela aşağıda verilen şöyle bir uygulamamız var. Aşağıda verilen ders adlarını ve bu derslerde kullanılan araç ve gereçleri e, eşleştiriniz.
Ben eşleştirebilir miyim?
Mesela müziğe bir diyelim, Türkçe'ye iki diyelim, matematik üç diyelim, görsel sanatlara da dört diyelim.
Matematik üç, buna da dört diyelim. Şimdi ilk önce görsel sanatlar dörttü değil mi? Ben yazabilir miyim dördü?
Şey, mesela müzik. Müzik hangisi olabilir? Karşısına da bir yaz aynısıysa.
Aa, kalemim yok.
Yağmur'un kalemi yazmadı, ben yazayım bir.
Dur şuradan kalem alayım ben.
Türkçe mesela. Türkçe hangisi gider Yağmur Türkçe'ye?
Türkçe'ye sözlük gider.
Evet, Türkçe'ye sözlük gider. Türkçe iki ve sözlüğe de iki dedik. Geldik matematik. Matematiğe ne gider?
Matematiğe cetvel gider.
Yağmur dedi ki cetvel gider. üç. Görsel sanatlara ne gider? Tabii ki ve fırça ve boyamız, sulu boyamız.
Boya kalemleri. Normal kuru boya da olabilir.
Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi bakıyoruz ne yapıyoruz? Sınıf kurallarımızı belirliyoruz. Şimdi arkadaşlar, kurallar çok çok önemlidir. Günlük hayatta nedir? Mesela diyelim ki bir takım yasaklar vardır. Diyelim ki kanunda da bu şekildedir. Diyelim mesela ne oldu? Biri kötü bir şey yaptı veya birinin malını gasp etti, izinsiz olarak aldı. Ne yapar mesela? Tutar onun işte e, mahkemede çıkarılır, der ki sen niye bunun malını izinsiz aldın? Ne yapar buna, ne yapar? Bir kural vardır. Dolayısıyla nedir? Toplumdaki insanlar bu kurallara riayet etmesi gerekiyor. Daha düzenli bir hayat sürdürebilmeleri için. Aynı şekilde sınıfımızda da herkesin mutlu olabilmesi için, huzurlu bir şekilde derslerini takip edebilmesi için nedir? Sınıf kuralları vardır. Bakalım. Sınıf kuralları ve sınıfla yapılacak olan etkinlik sınıfça belirlenmelidir.
Evet.
Belirlenen kurallara hepimiz uymalıyız.
Doğru.
Sınıf kurallarımız şunlar olabilir. Mesela derse zamanında gelmeliyiz.
Eğer giremezsek de öğretmenimizden özür dilebiliriz.
Ama işte bu sürekli alışkanlık haline gelmemesi lazım Yağmur. Çünkü öğretmen bir şey anlatıyor. beş dakika sonra kapı çalınıyor.
Tık tık tık. Kim o? İşte filan. Girdi. Ne oldu arkadaşlar? Herkes birden o arkadaşa bakar. beş dakika sonra başka bir arkadaş. Bu sefer ne yapar?
Ders bölünür.
Öğretmen dersini işlemekten zorlanır. Sonra ne yapmamız? Sonra nedir diğer bir kural?
Sınıfımızı temiz tutmalıyız.
Sınıfımızı nedir? Temiz tutmalıyız.
Doğru bu da.
Sonra derste söz alarak konuşmalıyız.
Parmak ya da el kaldırarak.
Evet, sınıf etkinliklerine katılmalıyız.
Evet.
Sınıfta kimseyi rahatsız etmemeliyiz. Bu yine bir sınıf kuralıdır. Sınıftaki sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz.
İş çalışması gibi.
Tabii ki yani sınıf başkanı gibi, temizlik kolu gibi vesaire. Sınıf içerisinde yapılan etkinliklere katılırken dikkat etmemiz gerekenler şunlardır. Sınıf içerisinde bir etkinlik varmış. Bakalım bu dikkat etmemiz gereken şeyler nedir? Bu etkinliklere katılırken arkadaşlarımızın düşüncelerine, görüşlerine, önerilerine ne yapmalıyız? Saygı duymalıyız arkadaşlar.
Çünkü onlar belki bu fikre katılmak istemiyor.
Olabilir tabii ki. Grup çalışmalarında işbirliği yaparak birbirimize ne yapmalıyız? Yardımcı olmalıyız.
Bir de yardımcı olursak daha özenli, daha çabuk bitebilir.
Tabii ki arkadaşlarımıza karşı kibar ve saygılı olmalıyız.
Bu da doğru.
Konuşurken ne yapmalıyız? Güzel böyle sihirli sözcüklerimiz var. Bunlar nedir? Rica ederim, teşekkür ederim gibi nezaket ifadelerini kullanmalıyız.
Rica ederim, teşekkür ederim. Lütfen gibi.
Yağmur'un da dediği gibi lütfen gibi. Grup çalışmalarındaki görevlerimizi yerine getirmeye ne yapmalıyız? Özen göstermeliyiz.
Uygulama gene.
Şimdi bir uygulamamız var. Aşağıda davranışların doğru olanların başına D harfini, yanlış olanların başına Y harfini yazacağız.
Babacığım istersen sen oku, ben de yazayım.
Olur. Şöyle, sınıfımızla ilgili kararları öğretmenimiz tek başına alır.
Hayır.
Hayır. Demek ki dolayısıyla yanlış. Düşüncelerimizi arkadaşlarımıza paylaşırken onları incitmemeye özen göstermeliyiz.
Doğru.
Doğru. Sınıfımızla ilgili karar alır, alınırken oy çokluğu önemlidir.
Evet.
Doğru. Oy çokluğu ile alınan kararlara yalnızca oy verenler uymalıdır. Oy çokluğu ile alınan kararlara yalnızca oy verenler uymalıdır.
Hayır.
Yanlış.
Diğerleri de verebilir.
Katıldığımız etkinliklerde bize verilen görevleri yerine getirmeliyiz.
Doğru.
Doğru. Grup çalışmalarında işbirliğinin önemi yoktur.
Yanlış.
Yanlış.
Biraz aşağı doğru getirelim sayfamızı.
Sınıf başkanı öğretmenimiz belirlemelidir. Hayır, yanlış.
Yanlış. Oy birliğiyle seçilir değil mi?
Evet.
Pikniğe gideceğimiz yeri sınıf arkadaşımızla birlikte belirlemeliyiz. Doğru.
Ha.
Evet, sınıf, pikniğe gideceğimiz yeri sınıf arkadaşlarımızla birlikte belirlememiz.
Düşüncelerimizi söylemekten karşımızda söylerken karşımızdaki kişi incitmeden, evet doğru.
Söylerken incitmemeliyiz. Düşüncelerimizi söylerken karşımızdaki kişiyi ne yapmalıyız arkadaşlar?
İncitmemeliyiz.
İncitmemeliyiz. Evet arkadaşlar, bundan sonraki dersimizde ise soru çözümlerimizle, bu konularla ilgili soru çözümlerimizle devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Soru çözümlerimizle ben cümlemi bitireyim Yağmur.
Kanalımıza tamam.
Soru çözümlerimizle bir sonraki videoda karşınızda olacağız. Söz sende Yağmur.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.